Ne demiştik arkadaşlar? Biraz FOREXX, biraz kripto. FOREXX tarafında istediğimiz yerlerin hemen hemen hepsi geldi. Şimdi kripto tarafında neler var? Bize boğa zamanda neler verecek, neler getirecek? Bunlara bakalım biraz. Zaten geçenlerde söylemiştik. Bu bölge çok önemli demiştik. 174-175 bölgesi. Bunun üzerinde minimumda geleceği yer 195 bölgesi demiştik. Maksimumda 206 bölgesi söylemiştik. Sol tarafında şimdi burada bir tobo tarzı bir şey oluşuyor. Eğer bu tobo çalışırsa, buradaki tobo çalışmaya devam ederse 205 bölgesinin üzeri bizi minimumda 240 dolara kadar götürecektir. Zaten sol için bu çok önemli bir bölge değil. Şu bölgenin üzeri de bizi 206 bölgesi diyelim. 205 demeyelim. 206 bölgesinin üzeri de bizi maksimumda 295 bölgesi. Burada buraya kadar çıktıktan sonra bir ufak bir kulp yaparız. Ondan sonra da üst bölgeler olan 380, 395 ve 400 bölgesine kadar çıkma ihtimali Sol'ün hala duruyor. Biliyorsunuz ki Sol, BTC, Ethereum ve Ethereum'dan sonra gelen en önemli coinlerden bir tanesidir. Market cap'e girip bunlara bakıp takip edebilirsiniz. İlk 10'daki ve ilk 100'deki <clears throat> coinlerin hepsine bakabilirsiniz. FIDA. Ya FIDA'da şöyle bir şey var. Bu tarz bir çanak tarzı bir şey yapmaya çalışıyor ki bütün coinler çanak yapmak zorunda değildir. Ama bu artık çanak tarzına dönmüş. Şu bölgeye geçemiyor. Bu 0.13 31 bölgesinin geçmesiyle beraber maksimumda geleceği yer ortalama 0.31 bölgesine kadar devam edecek gibi gözüküyor. Tabi ama bunun şartı 0.13-20 bölgesinin geçmesi gerekiyor. Tabi bunun üzerinde de bir saatlik muhakkak gerekiyor. Link. Link en önemli coinlerden bir tanesi. Şu andaki fiyatı 23.60, maksimum geleceği yer 30 dolar civarı. Şu an burada bir çanak kulp, sonra tekrar kulp yapmış. 30 dolar civarını geçtikten sonra tekrar buradaki tepesi olan 52 tepesinin üzerine de çıkabiliriz. Yani 52 tepesini doldurursak şayet bunun minimumda 80 dolar civarına gelmesi beklenilebilir. Tabi bunlar afaki rakamlardır. Extension çekerek bu bölgeleri bulabiliyoruz. Bu Fibonacci katmanlarından ortalama 4618 ya da 5618 bölgesine kadar gelmesi gerekiyor. Tabi bunun için de bazı hacim şartları var. Bu hacim şartlarını yerine getirirse link tarafı minimumda 80 veya belki 100'ü bile zorlayabilir. Bakacağız ona. İleriki zamanlarda biliyorsunuz ki yavaş yavaş boğa sezonu yaklaşıyor. Bu boğa sezonunda minimum en kötü şey kripto tarafında en kötü altcoin'ler minimum 3-4x, maksimumda da 12x kadar yukarıya taşıyabilir bizi. Şimdi GRT tarafında ne yapmışız? Tabii bu eski bir çizim, bunu silelim. GRT tarafında şimdi şu bölge mesela çok önemli. Bu bölge neresi? 12.76. 12.76 bölgesinin üzeri bizi minimumda 23.50, maksimumda da 36 bölgesine taşıyacak. Ondan sonra da 49.56. Yani boğa sezonuna girdiğimizde bize 13.07 üzeri 0.1307 üzeri bizi minimumda 5x'e veya buradaki 1.32 dolara götürebilir. Götürme şansı var mı? Götürme şansı var. Burası da minimumda 12-13x yapar. Yani 1000 dolar koyduğumuzda 13.000 dolar alabiliriz ya da 100 dolar koyduğumuzda 1300 dolar gibi bir rakama tekabül ediyor. Tabii bunun için bazı şartlar var. Bu şartları değerlendirmesi gerekiyor öncelikle. Avax en önemli coinlerden bir tanesidir. Margin coinlerden bir tanesidir. Bir kere Avax'ın 27-28 bölgesini geçip ondan sonra 41, ondan sonra 56, ondan sonra 65, ondan sonra 98 ve maksimumda 147 dolar. 147 dolar bölgesini geçip daha üst noktalara gelmesini bekleriz. Fakat önce bir buradaki tepe noktasını bir denemesini isteriz. Tabii ondan önce de buradaki tepe noktası, yani 65 bölgesinin üzerinde bir saatlik açması gerekir minimumda. Dot en iyi coinlerden bir tanesidir. Aslında aynı bir avax gibi margin bir coin'dir. Bunun da minimumda 11 dolar üzerinde açması, ondan sonra 23 dolar, ondan sonra da tepe noktası olan 53 dolara kadar çıkması beklenir. Ara bölgeler var mı? Tabii ki var. Her zaman olduğu gibi. Ama yani bunun için şartlardan biri bir kere 6 dolar üzerinde açmamız, ondan sonra 12 dolar üzerinde açmamız, ondan sonra da üst bölgelere doğru gitmemizi gerekiyor. TRB de güzel bir coin ki zaten bunun tepesi 600 dolar. E, tabii bu 600 dolara ulaşması için minimumda 166 dolarımızı geçmemiz gerekiyor. 150-160 dolar bölgesini geçmemiz gerekiyor. Şu anda 40 dolar seviyelerinde. 108 dolar bölgesini geçtikten sonra 150, ondan sonra da 600 dolar civarına çıkabilir mi? Evet, çıkabilme ihtimallerinden bir tanesini taşıyor diyebiliriz TRB için. Ama tabii ki bunun için de birazcık zaman lazım diyelim. Arpa güzel coinlerden bir tanesi. Bunda ne var? Bakalım.
Hala bir trend var burada. Bu trend kırılmamış. Bu trendi kırmasıyla beraber hızlı bir coin'dir. Çok agresiftir. Agresif bir coin'lerden bir tanesidir. 32 bölgesini aşmasıyla beraber 75 00 75 sonra 0 125 bölgesine kadar çıkabilme kapasitesine sahiptir. Üst bölgeleri 0.27 bölgesi gözüküyor. Önce bir 0.125 bölgesini görelim de, yani çarpı 5 bölgesini görelim. Ondan sonra devamını zaten getiririz bir şekilde. Bu kim? CHR. CHR de güzel coinlerden bir tanesi. Şurada bir çanak kulp yapısı var. Bu kulp 0.56 bölgesi ne kadar çıkması gerekiyor? Yani şu andaki fiyatın bir kere 0.56 bölgesine kadar çıkması gerekiyor. Tabii öncelikli şart 13.82, yani 0.14 bölgesini geçtikten sonra minimum 0.40, ondan sonra maksimum 0.55, ondan sonra 0.97 bölgesine kadar çıktıktan sonra buradaki tepeyi deneyebilir. Tabii 0.37 yani 0.40 bölgesine bile çıksa buradan buraya çarpı 4 olarak hanemize yazabiliriz. Bunlara bakarken hangi formasyonlar olduğunu, hangi formasyonları barındırdığını muhakkak ve muhakkak bilmeliyiz. Ona göre her türlü coinlerde işleme dahil olabiliriz. Tabii bunun içinde BIST de dahil, Amerikan piyasası da dahil. Yani bunların geleceği ve gideceği yerleri bildikten sonra formasyon olarak her türlü işlemi yapabilirsiniz. Kim bu? ıota. ıota güzel coinlerden bir tanesi. Agresiftir. Çok agresiftir hatta. Yani ne demişiz buna? Daha önce şurada bir çizim varmış. Buradaki kırılım daha gelmemiş bir kere. Hadi bunu üst tarafa çıkaralım. Yani 22 ila 25, 25 0.25 bölgesi üzerine çıktığında, aynen 0.25 33 bölgesi üzerine çıktığında maksimumda geleceği yer 0.63 bölgesidir. 0.63 bölgesidir. Burada ne var gözüküyor? Burada pek bir şey gözükmüyor şu an için. Ama buradaki kırılımla bizi 0.63 minimumda götüreceği kesin gözüyle bakabiliriz minimumda. Burada rose var. Mesela rose ne demişiz? Daha önce bölgemiz gelmiş mesela. Tabii ki bu ondan sonra geri düşüşler başlamış. Rose'da bir kere 0.044 bölgesi çok önemli. Bu bölgenin üzerine attığımız anda yani ara bölgeler tabii ki var. 0.081 yani 44 bölgesinin üzerine 0.081.
Üzeri 0.14, 11.40, 0.18'e kadar devam etme ihtimali var. Bu da çok iyi agresif coinlerden bir tanesidir. ETC en iyi kaliteli. Biliyorsunuz Ethereum Klasik. ETC, Ethereum'un altcoin'lerinden bir tanesidir. Ethereum'a yardımcı olan coin'lerden bir tanesidir. Öyle söyleyeyim. Minimumda ne demişiz? 23.81 bölgesi deyiz şu anda. 25.33 bölgesinin üzerine attığımızda 29 bölgesi aşıldığında 35, ondan sonra 40, ondan sonra da üst bölgelere doğru devam ederiz ve maksimumda zaten bunun tepe noktası 100, 180 dolarmış. Ben 173 diye hatırlıyordum. Burada 180 dolar olarak gözüküyor. Şu ana kadar 40 dolar bölgesini geçememiş. Yani en son 2021 yılından bu yana 40 dolar seviyesini geçememiş. Bundan sonraki amacı bir kere Boğaz'a girdiğimizde şu anda biliyorsunuz önce Bitcoin, ondan sonra Ethereum, ondan sonra da şey olacaktır. Yani şu sıralama şu şekildedir. BTC, ondan sonra Ethereum, ondan sonra altcoin'ler olarak yolumuza devam edeceğiz. Şimdi nasıl olacak bu? Şimdi önce BTC dominansımız var. Bizim. Bu BTC dominanstan çıkan para Ethereum'a girer. Ethereum'dan çıkan para şu anda farkındaysınız Ethereum çok güzel yükseliyor. Altcoin'lere girer. Yani bunun bir sıralaması vardır. BTC dominasyonu düşer. Ethereum dominasyonu çıkar. Ondan sonra altcoin dominasyonlar çıkmaya başlar. USD'den para, dominasyondan para çıkar vesaire vesaire bu şekilde devam eder. Altcoin'lerin de minimumda çıkış zamanı, yani Ethereum başladığına göre 2 veya 3 ay veya 4 ay içerisinde bu altcoin'lerin coşkusunu herkes görecek zaten. Burada ne var? BEC. BEC en agresif coin'lerden bir tanesi. Çıktım çok güzel çıkar. Maksimum tepesi değil ama alt bölgelerde 0.90 bölgesi karşımızda. Fiyat 0.0894 yani oraya gelmese bile bize 0.50 bölgesine bile getirse bizi çarpı 5.5, yani minimumda kullanabileceği çarpı 5.5 gibi bir rakam getirir. Yani 1 dolara 5,5 dolar gibi bir rakam düşünebilirsiniz. Tabii bunlar ortalamadır. Tam bir net rakamlar değildir. E, şimdi eskiden piyasada 14.000 tane coin vardı. Şu anda 14 milyon tane coin var. Bu ıotx, işte BEC, ETC, ONT, ACH bir sürü coin var. Şu anda da her gün hemen hemen çok fazla coin çıkıyor. Bu coinlerden marjin olanlarını %80 minimum 3x, maksimum 5x, marjin olmayan coinlerde de Minimum 2x, maksimum 3x gibi rakamlar karşımıza çıkacaktır. Tabi bunlar zamanla olacak şeylerdir. ıotx, IOTA'nın kardeşi zaten. Hemen hemen aynı laboratuvarlarda işlenmişlerdir bunlar. Yani ıotx tarafı biraz daha güzel gibi gözüküyor. Şuradaki trendimizi alırsak bir kere şuradaki 0.40 bölgesini geçmesi gerekiyor. Fiyat 0.3054. 0.40 bölgesini geçerse buradaki tepe noktası olan 0.90 bölgesine kadar, 0.091 bölgesine kadar devam edebilir. Yani şu fiyata göre çarpı 3x gibi bir rakam yapıyor. FET'te ne var? FET çok güzel çıkmış zamanında. Yani fiyat neymiş? 49'dan 3,5 dolara, sonra da gümledi tabii ki borsasıyla beraber. Hala bu çok iyi bir coin olarak bahsediliyor. Yani en iyi çıkacak coinlerden bir tanesi olarak bahsediliyor. Bakalım gerçekten olacak mı bilmiyoruz. Bu da trendine çok yakın günlükteki. A3 diyorum. A3 diyorum en agresif coinlerden bir tanesi. Yani gerçekten bu kadar agresif bir coin göremezsiniz. Maksimum tepesi 68-69 dolar civarı. Zaten 6 dolardan 8 dolardan 69'a çıktı. Yani 11x verdi bize. Şimdi tekrar bu 11x'i bize ne zaman verecek? Bunu takip edeceğiz. Özellikle. XRP yani ne demiştik daha önce? Minimumda 4, maksimumda 5,5-6 dolar. En 9,5-10 dolar civarına kadar çıkma ihtimali ihtimaller dahilinde devam etmekte. Burada lıtecoin var, yani LTC. Bu da çok iyi coinlerden bir tanesidir. Piyasanın en iyi coinlerinden, yani marjin olan coinlerden bir tanesidir. Tepe noktası 400 dolar. Şu anki aşamadığı bölge 142, 145, 149, 150 bölgesi. Bu bölgenin aşılmasıyla beraber minimumda geleceği yer 240 dolar civarı olacaktır. Inch coin, ınj de güzel bir coin. Buradaki kırılım hala gelmemiş. INJ'de de. Buradaki kırılımın gelmesiyle beraber minimumda 35, maksimumda 53 dolar seviyesini tekrar test edecektir. Buranın kırılımı ile beraber 70-80 hatta 90 dolarlara kadar devam edebiliriz. IMX de güzel bir coin. Zaten buradaki eski çizimimiz gelmiş. Şimdi bunda da aynı trend var. Buradaki trend kırılımıyla beraber minimumda 2.22, maksimumda 3.75 bölgesine kadar çıkma ihtimali hala devam ediyor. Başka ne var? Bakayım Flow. Flow, Flow eski coin bu da.
Geldiği yere bakın. Of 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 of. 35 dolarlardan açılmış. Geldiği yer 0.394. Çarpı 10.000 düşmüş. Hot. Çok insanın başını yaktı. Buradaki iğneyi vermesiyle beraber tekrar düştü. Hot tekrar eski yerlerine gelir mi bilmiyorum ama yani biraz zor gibi, bilmiyoruz, göreceğiz. Onu. Ethereum çok güzel gidiyor şu anda. Bu bölgede bir kere şu trendin üzerinde kaldığı müddetçe hiçbir sıkıntı yok. Tabii ufak da bu. Yani günlükteki trendi bu. Bu trende tekrar test edebilir. Evet, edebilir. Sıkıntı yok. Ama önce buradaki minimumda 4879 bölgesinin geçip üzerinde, yani 5000 civarına, 5000 5051 civarına kadar gelip bu bölgede retest yapıp nefeslenip ondan sonra 8, 9 hatta 10.000 dolar bölgesine kadar devam etmemiz gerekiyor. Tabii öncelikle bir 5500, ondan sonra 7000, 7500 arası, ondan sonra 9500, 10.000 dolar civarına kadar devam edebiliriz. Ethereum, Bitcoin, yani buradan da Ethereum'un fiyatının zaten yukarı yönlü devam edeceği gayet basit bir şekilde öngörülmüş olarak gözüküyor. Onun haricinde Total 2 0.31, Ethereum dominans 0.80, BTC dominans 0 eksi 0.25, yani 63'lerden 59'lara kadar gerilemiş gözüküyoruz. %65, %66'lardan. Yani bu da demektir ki artık buradaki çıkan para Ethereum'a giriyor. Ethereum'dan çıkan para da altcoin'lere girecek diye kısaca söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu da bizim bir kere neyimiz oluyor? Yavaş yavaş boğa sezonuna giriyoruz demek oluyor. ADA çok özel coinlerden bir tanesi. Hala revaçta. 1.29 tepesiyle beraber bizi 300 tepesine kadar götürebilir. Doge ne yapar bilemiyoruz bu piyasada. Bu da bir çanak kulp tarzı bir şey yapıyor. Maksimumda 0.47 bölgesine kadar, yani çarpı 2 yapabilir, yaptırabilir. Herkes çarpı 8'ler onlar beklerken şu an için benim için çarpı 2 gibi gözüküyor. Başka yani hemen hemen her gün bölgeleri ve coin'de ve forex tarafında eğitim tadında vermeye çalışacağız. Bölgelerimizi vereceğiz, listeleyeceğiz. Nereden ne çıkıyor, fiyatlar nereye kadar gidebilir, ortalama, bakınca nasıl anlıyoruz. Bunların hepsini yavaş yavaş öğreneceksiniz arkadaşlar. Yeter ki Eğitiminizi tamamlayın. Elinizden geldiğince eğitim alın. Elinizden geldiğince video izleyin. Elinizden geldiğince çalışın ve grafik çizin. Onun haricinde başka bir şey yapmanıza gerek yok. Kendinize iyi bakın. Kripto her zaman çok önemlidir. Bu boğa sezonunu kaçırmayın. Sonra çok pişman olabilirsiniz arkadaşlar.